Kaptan Tsubasa Dream Team videoma hoş geldiniz. Yani yorumlarda işte diyorlar reroll al, uğraşma 170 liraya, 200 liraya. Bir yorumda bir maç videosu atsan izleyelim. Şu an bu Dream Cup'ta botlar, yani otomatik tuş basma programlarıyla farmlayanlar, takımı düşük olup ya da güçlü olup normal oynayanlar benim gibi. En az 50-60 maç yaptım dandik takımımla. O halde rakip takım benden güçlü olduğu halde benim lehime hiçbir RNG olmadı. Mavi Sedefe Tsubasa'yla attığım ilk şutlarda bot, normal insan fark etmiyor. DC Zidane'la pas veriyorum Tsubasa'ya. 70 bin verkaç oluyor. Atıyorum verkacı. Zaten botta insanda olsa ikinci verkaç vuruyorum. %70 şans olmadı. Ardarda iki Tsubasa'yla vurdum olmadı. Üçüncü de oldu. Rakip sürekli topları %10'lu alıyor. Benim %70 top almalarım yok. Ben 3 kişiyle matchup'a giriyorum. Rakip bir kişiyle sürekli. Bot ha bot. Bot kendini geliştiriyor. Bot. Bot. İnsan değil. Bir gün önce oynadığım botla bir gün sonra oynadığım bot farklı. Mesela bir gün bot sürekli tackle yani kayıyorsa topa, bir gün hem tackle yapıyor hem intercept yapıyor, pas kesiyor. Blok yapacak diye verkaç atıyorsun, intercept yapıyor. Diyorsun intercept atıyor. Çalım at gidiyor, topa kayıyor. Üstüne RNG'si, cabası bu oyunda. Tamam mı? Ben video atmam arkadaş, maç videosu. Çünkü sinir bozukluğu yaşıyorsun. Ardarda topu alacağım diyorsun, tackle yapıyorsun, o çalım yapıyor, %70 oran sende, %80. Adam topu çalım atıyor geçiyor. Hadi ondan Izawa'yla pas kesme yapıyorum, yine %10. Atıyor topu, gol atıyor. Bot yapıyor bunu bir de. İnsan yapsa gam yemem. Bot ya bot, bot RNG'den topları alıyor, top tutuyor. Bot lan bot. Ne diyeyim? Şu takımla Şu DC Zino'ya bir şutta %30 atıyor. Hiç crit de yok ağzının içinden. Aynı adam aynı şartlarda yine ağzının içinden %75 oran gol atıyor. Bu oyunun kodlaması bozuk. Yani dedim bir daha mı silsem? Yani bu oyunda reroll alsan da zevk alamazsın ki. Lan bir RNG bana mı çalışır? 25 maç oynadım. Anca 5 tane RNG bana oldu. 6. Max 8'dir yani. 25 maç benim için RNG 8 kere çalıştı. Rakip bot veya insan olduğu halde en az 70 kere rakibe çalıştı. Böyle bir dezavantaj olur mu ya? Şu takım ne ya? Tarihi eser. Bütün takımlar aynı zaten. Botun takımı senden benden güçlü. Ne diyeyim daha? RNG'nin ucu iyice açılmış. Bakıyorsun her takımda Festo ayran. Hepsi birbirinin klonu. Eski takım bakıyorsun. Adam gitmiş anasını satayım. Japon DC Genzo'lu takımı almış. Ya da Latin'i almış. 5 mavi var ya Radunga Madunga. Gitmiş ona bir tiketten şeyi almış. Wakashimazu'yu. Bir tiketten Ishizaki'yi almış. Bir de tarihi eser bir Japon koymuş. Takımda festivalden çıkarmış. Neydi onun adı? Rivaldo, Santana, Festa atmış hesabı kasıp. O bile gol atıyor. Bu oyunda adam gibi takım almaya, reroll almaya bile değmez. Gidin o 200-300 liraya yemek alın yiyin ya. Hiç değilse karnınız doysun. Yazık günah ya. Ben de diyordum bir yazın bir reroll alayım. 200 liraya yok abi. Verilmez bu para. Yazık günah ya. Yani şu adamı oynatacağım sırf şunu oynatmaya 900 DB attım diye. Hyuga gelsin yok. Yok gelmiyor. Gelmiyor. Şimdi küfür edeceğim edemiyorum. Nalet olası diyeyim. Nalet olası oyun vermiyor arkadaş. Şu takım var. 45,5 bond. Şu var. 38,5 bond. 20 de bond.
Bu ta 2 yıllık takım. Şu var 44,5 bond. Bu bayağı bir eski. Bir de bunu kurdum. Bu da 50 bond. 49,5. Ne yapabilirim? Bunun yerine Lezenmin koyabilirim. Bu yine iş yapıyor yani kendi çapında. Bu Gozza da iyi. Rakibin birinde gördüm. İş yapıyor. Stamina killer falan. Ha, skill kitleyen adama geldi mi zaten. Şunun da otomatik pas kesmesi var. Bunun da var. Şu da var. Bunların hepsi auto intercept. Şunların da statı yüksek. Skill'leri elimde var zaten. Ya bu takımla oynayacağım. 49,5 bond. Ya da bir şey yapamayacağız. Bu kaçmış? Bu da mı 4,5? 5'miş. Yani bunu oynat. Bunu oynat. Şimdi oynat. 5 5 5 buçuk, bir buçuk daha var. 51 bond olur yani. O da bir şey. İki türlü de oynanıyor. Bir diğer olay, Tapjoy'dan bazı ülkeler bu kaldırıldı. Kaldırılma sebebi de bir Hırvat yayıncı var. Öyle olduğunu söylüyor. Sir Lazarus diye o ve onun ligi üst düzey kulüpler ilk 50 yüzdeki Avrupalı, Arap da olsa fark etmiyor, Orta Doğulu diyelim. Latin, Almanya, İspanya, Fransa, Arjantin galiba. Pek bilmiyorum. Bir iki ülke daha Reddit'te konusu vardı, hatırladım. Ülkelerde anket çıkıyormuş. 3-4 aydır bu Tapjoy geldi. Bu olayda anketi doldurup 1 DB mi, 2 DB mi, 5 DB mi bilmiyorum. Ankette 3 dakikada dolduruluyormuş. Öyle diyorlar. Adamlar günde 7-8 saatini çay kahve içerek, yemek yiyerek, dizi izlerken bunu yapıp duruyorlarmış. Öyle diyorlar.
Botamı bırakıyor. Ayarlamış. Script'te. Kendi mi yapıyor? Günde 400, 300, minimum 300, 350, maksimum 700, 500, 600 DB kasıldığını söylüyor. Bunun bir arkadaşı var Mets diye. Orta Doğulu biri. 18.000 DB kasmış bu yöntemi kullanarak. 18.000. 18.000 bak. Bir daha tekrarlıyorum. Orta Doğulu, Latin, Avrupalı 25.000, 30.000 DB kasanlar olduğu iddia ediliyor. Club gördü adamlarını. Biz Türkiye'de olduğumuz için bundan yararlanamadık. Yazıklar olsun Club'a. Yani Avrupalılara bedava DB, Latinlere bedava DB, bize eziyet. Diyeceğim laf da bu. Oyunda RNG almış başını gidiyor. Reroll alsan da keyfini süremezsin. Yani reroll alsam skill yok. İdeyi bir kere basınca ide yok. Bir dolu tiket var. Skill toplamakla uğraşamam ben. Hidden açmak ayrı bir dert. Tapjoy'dan DB'leri kasanlar kastı. Keyfini de sürerler. Endgame hesapları oldu. 2-3 yıl adamlar keyif sürecek oyun bitene kadar. Allah'ından bulsun Uehara'da klubun yönetim ekibi de. Diyecek lafım yok. Siler miyim bilmiyorum. Takım kurdum. 51,5 49,5 bond. %10 eksik. Yapacak bir şey yok. Festival üniteleri yok. Bekleyeceğim bir ay daha. Bir maç atarım. Bronza düşerim. Bronzdan golda çıkarım. Belki bronzda da gezeriz. Yapacak bir şey yok. Yani DB atasım da yok. İdeyi de harcayasım da yok. Yani ya debuff oynayacağım. Heavy debuff. Ya da o takımı yapıp bilmiyorum. Bakacağız. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu oyuna para da harcanmaz. Para harcayanı da enayi yerine koydu. Bedava oynayanı da kasan DB'leri Tapjoy'dan kastı. 20 bin 30 bin DB ne la? Adam endgame hesap kurdu. Nalet olsun sana Uehara. Diyorum, videoyu da bitiriyorum.